Biz savaşçıyız.
Adamda asıl klasik var lan.
Ghost ghost ghost.
Abim, öz abim.
Vardı direkt. O yüzden.
Oy zengin. Zengin misin?
Yo değilim kanka.
Evet, kendisi zengin.
Nerede yaşıyorsunuz?
Kayseri. Sen?
Aa, Kayseri memleketim ama orada yaşamıyorum. <laughs> Muğla.
Malikanesi var Jett'in.
İyi ya. Ama sıcak ya, çok sıcak değil mi yazın?
Kanka otuz derece lan burası. Daha bugün.
Vallahi ben gidiyordum tatile oraya da. Bayağı
Beyler. A oyuna.
Ay dedim.
Ay.
Oha, ne yaptın lan?
A'da düşman.
Bana can lazım.
Birim seni bir blokladım ama. <laughs>
Onu fark ettim.
Kanka
Göster kendini.
Can lazım. Deva bak şimdi. Uzak hareket
İzliyorum.
Sıkıştılar.
Bir düşman kaldı.
Oy. Oy.
Amına koyayım yüz dört. Kalk.